Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler arkadaşlar. İki tane yaprak yapacağım. Bunu yaptım. Bunu kesmeden 8 zincir çekerekten 3, 4, 5, 8. Aynen devamında yaprağı yapmaya başlayacağım. İlk başladığımızda başlarken de biterken de aynı kuralı uygularsak yaprağımız daha düzgün bir şekilde olur. İlk başladığımızda çakma sık iğne, ikincisinde dolayıp çekiyoruz. Üçüncüsünde ikili trabzan, dördüncüsünde üçlü trabzan, tekrar bu ilmeklerin sonuna geldiğimiz zaman ikili trabzan, çakma sık iğne, böyle devam ediyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. Tam karşısına aynı şekilde devam edeceğiz inşallah. Çakma sık iğne. Bunu tekrar yapmak biraz zor oluyor, zincirlerin arasından geçmek. Üçlü trabzan, ikili trabzan, çakma sık iğne, sık iğne, Bunu kesmiyoruz arkadaşlar. Tığ ile arkasına kesiyoruz.